Bak Ahzab suresi 11'de Cenab-ı Allah şeytan Allah'a sığınırım diyor ki işte orada iman edenler sınanmış ve şiddetli bir sarsıntıyla sarsıntıya uğratılmışlardı. Bak işte orada iman edenler sınanmış, imtihan ediyorum diyor Allah. Ve şiddetli bir sarsıntıyla sarsıntıya uğratılmışlardı. Allah onlara göstertiyor kendi kişiliklerini. Herkes kendini görüyordu. Mesela bir saat önce en takvayım diyen, bir saat sonra en takva olmayan olduğunu göstertiyor. Ve Allah hakkında zannını içinden de geçirmiyor. Açık açık söylüyor. Ya diyor, biz diyor boşa mı gitti şey yaptık acaba diyor. Peygamber demek ki doğru söylememiş diyor. Allah da yokmuş diyor haşa. Boş yere. Sonra Allah geriye çeviriyor bir sefer, zafer veriyor. Dediğine diyeceğine bin pişman oluyor. Ya kardeşim en fazla şehit veya gazi olursun. Sen bunu biliyorsun. Bütün peygamberlerde bu sünnet. Ve imtihanın asıl yapısı içinde bu var. Niye bunu yapıyorsun? Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sardılar. Dört cepheden sardılar. Her yandan. Peygamberimiz kayboldu küfrün askerlerin içerisinde. Bak sahabeler arıyor, bulamıyorlar. Küfür kaybolmuş. Her yerde vefat etti haberi yayılıyor. Yani diyor mümkün değil. Yani girmiş çünkü dört taraftan sarılmış. Adamların da kılıç, kargı, ok, gürz, her şey var. Ve tek amaçları Peygamberimizi şehit etmek zaten. Başka bir amaç yok. Hayrettir ya. Uzun bir süre sonra içlerinden sağ salim çıkıyor. Atatürk diyor ki en büyük mucize bu diyor işte diyor. Yani Hazreti Muhammed'in peygamber olduğuna dair en büyük mucize budur diyor. Bütün küfür görüyor çünkü adamlar kendileri de kabul ediyor bunu. Herkes görüyor, bilmiyor. Meşhur bir konu yani.